Bugün dört Ekim Hayvanları Koruma Günü. Medicana Sağlık Grubu olarak insanların kalbine dokunduğumuz kadar hayvanları da korumak, onlara da yardımcı olabilmek için elimizden gelen gayretleri göstermek istiyoruz.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Mutlu musun?
Hem de çok.
Hayvanları çok seviyoruz ve bu sevgimizi de sonsuza kadar sürecek.
Bu duygu çok güzel bir duygu. Mamalar koyduk. Çok fazla kedilere yardım ettik, köpeklere.
Birlikte çok eğlendik, çok keyif aldık. Onları sahipsiz bırakmayacağız, onları evsiz bırakmayacağız. Onlar bizim canımız, onları çok seviyoruz.
Onlarla birlikte olmak harika bir şey. Özellikle onlarla birlikte çalışmak en güzel şey.
Beşiktaş Sanatçılar Parkı'na gördüğünüz gibi şöyle havaların da soğumasından dolayı kedi evleri bıraktık, mamalar bıraktık. Aldığımız eğitim insan sağlığı üzerine olabilir ama hayvanların sağlığını ve güvenliğini korumak da en az bu kadar önemli. O yüzden herkesi bu konuda daha duyarlı olmaya da davet ediyoruz.